Ay çok korkutucu vallahi. Angela, ne gördün de bu kadar korktun? Dışarıda Tom, dışarıda bir şeyler var. Ödüm patlıyor şu anda. Hatta ben gideyim şu koltuğun arkasına saklanayım. Vallahi sen ne yaparsan yap. Ben çok korkuyorum. Allah Allah. Ne görmüş olabilirsin de bu kadar korkuyorsun acaba? Dur ben de gideyim bir bakayım en iyisi. Yok bu böyle olmayacak. Gerçekten ben de çok korktum. Kork kork nereye kadar canım? Bekleyin beni. Geliyorum. Hey be, var mı bana yan bakan? Tom? İnanmıyorum sana. Vallahi ister inan ister inanma. Bundan sonra benden korksun bakalım. Ay o da neydi öyle? Bence korkmayı bırak artık. Git sen de üzerine zırhını giy. Hadi hadi çabuk ol. Ay tamam tamam bekle hemen geliyorum. Hank nerelerdesin? Ay bunun da işi gücü oyun eğlence he. Hank diyorum sana neredesin? Anlaşılan birileri de beni çağırıyor. Nerede bu Hank, bulamıyorum. Hank sen ne ara giyindin? Arkamdan konuştuklarını duydum bir kere. Evet oyunu çok seviyorum. Ama sesinizi duydum ve hazırlandım. Ayrıca bütün gün arkamdan çıkıp zibidi zibidi şarkı söyleyip duruyor. Bak sevgili biricik Hank'cığım. Ay çok cimri cimri oldu ya. Şimdi kulağına söyleyeceğim. Birazdan Angela da gelecek. Onunla baş etmenin yollarını biliyorum. Gel gel. Fısırda fısır fısırda fısır. Fısırda fısır fısırda fısır. Ne fısırdaşıyorsunuz bakayım öyle? Geldim geldim. Güzel olmuş muyum? Her zamanki gibi pembiş, her zamanki gibi zırhlı. Ya biz bununla baş edebilecek miyiz acaba? Korkuyorum ben. Aman Angela, biz kimlerle baş etmişiz de. Bizi bir dille mi uğraşamayacağız? İşte işte yine geldi. Angela sanırsam oradan hiç gitmiyor. Hep orada duruyor. Biz adını andıkça da zibidi zibidi gene şarkı söylemeye başlıyor. Neyse arkadaşlar çok konuştuk. Artık yola çıkma zamanı. Kimle dans ediyormuş görsün bakalım şu zibidi. Savulun biz geliyoruz. Tom ya beklesene beni. Ama yalnız kaldım ya korkarsam. Patron ya sen yine tutturdun bizi zibidi zibidi. Millet rahatsız olmaya başladı baksana. Şu ilerideki evde de Tomlar oturuyor. Onların dev güçleri var. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapayım oğlum? Şarkı söylemeden duramıyorum. O benim şarkım, tamam mı? Benim için özel olarak bestelendi. Tüm dünya onunla yakıp kavruluyor bir kere.
Patron.
Evladım ne var? Ne titreşip duruyorsun gene? Yüzün yok, mimiklerin yok, bir şey anlamıyorum zaten.
Geliyorlar galiba yukarıdan yukarıdan. Ben kaçıyorum. İmdat!
Evladım ne geliyor? Niye kaçıyorsun? Gel buraya. Yukarıdan mı dedi? Nerede? Hani?
Tom ya, yakında geldim ama ben hala çok korkuyorum. Unutma Angela, sen bir kahramansın. Bir sürü düşmanlarla baş ediyoruz. Bununla mı baş edemeyeceğiz? Adamın tam yanına düştüm ya. İmdat. Tom, dikel dikel ayaklarım ağrımaya başladı. Hadi konuşmanı yapıyorsan yap, başlayalım artık neye başlayacaksak. Bana bak zibidi tuvalet. Sen niye bizim evin etrafında dolaşıyorsun da Angela'yı korkutuyorsun bakayım? He?
Çok basit. Çünkü buraları çok sevdim.
Tom, bu adam çok sakin konuşuyor. Hani bombalar patlıyordu, ışıklar saçıyordu, etrafa kötülük yayıyordu. Gayet kibar, efendi bir adama benziyor.
Hayır yani bir zararım dokunduysa söyleyin.
Ne diyeceğiz şimdi biz bu adama? Tom, konuşsana. Ya kardeşim, bütün gün şarkı söyleyip duruyorsun. Yemek yaparken aa şaşırıyoruz. Bulaşık yıkarken aa gene şaşırıyoruz. Çamaşır asarken yine şarkı söylüyorsun.
He he, biraz öyle. Çok seviyorum. Özel olarak benim için bestelenmiş. Güzel ama değil mi?
Tom, bu adam hala efendiliğini koruyor. Ne diyeceğiz şimdi biz? Şşt, geri adım atmayın ha. Zaten öyle bağıra bağıra sokaklarda şarkı söylemek yasak değil mi kardeşim, Allah Allah ya. Sayın Zibidi Tuvalet beyefendi.
Yanlış söylüyorsunuz efendim. Skibidi tuvalet, skibidi tuvalet.
Tamam pardon. Sayın Skibidi Tuvalet beyefendi. Lütfen rica etsek bir nebze de olsa şu şarkı söyleme işini daha uzaklarda, şehir merkezinin dışında yapabilir misiniz acaba? I am sorry çocuğum. Angela hayır dedi, hayır. Duydun mu, duydun mu? Bak işte gördün mü, olumsuz bir şey söyledi. Bana ne diyor? Beyefendi anlamıyorsunuz galiba. Rahatsız oluyoruz diyoruz. Her dakika zibidi zibidi. Bu ne ya?
Tamam ya. Bir orta yolu bulsak olmuyor mu? Sabahları söyleyeyim o zaman.
Hayır. Uyanırken korkuyorum bu sefer.
Tamam. Öğlenleri olsun.
Olmaz.
Neden?
Ben de oyun oynuyorum. Kafam karışıyor. Yanıyorum bu sefer.
Tamam peki akşamüstü azıcık mini minnakçık söylesem?
Ne diyelim çocuklar, kabul edelim mi? Adam geri adım atıp duruyor. Bana ne ya? Çıksın dışarılarda söylesin. Kapımızın önünde söylemesi şart mı, Allah Allah? Beyefendi, şehrimizde o kadar açık alan var. Gidin diyoruz. Oralarda söyleyin diyoruz. Olmuyor mu yani?
Patron patron. Evladım size kaç kere millet içerisinde bana patron demeyin demedim mi?
Bir dakika ya Tom. Bu Apollo adam karşı taraftan değil miydi? Bunların tarafına mı geçmiş yani? Vallahi ben de anlamadım ki Angela. Dur bakalım ne diyecek.
Profesör Skibidi Tuvalet Bey sizinle görüşmek istiyor. Hem de acil bir durum varmış. Çabuk olmanız gerekiyormuş. Beni de 2 dakikalığına sizin yanınıza gönderdi zaten. Gidiyorum. Çabuk olun bence.
Aman ya, bunların da derdi hiç bitmiyor ha. Şöyle ağız tadıyla bir şarkı söyleyemedim.
Beyefendi anlatamadık galiba. Zaten bizim mahallemizde, sokağımızda, evimizin önünde şarkı söylemenizi istemiyoruz diyoruz.
Tamam çocuklar, peki. Sizi mi kıracağım? Söylemeyeyim o zaman bundan sonra. Peki buralarda tenha bir yerler nerede var?
Adama bak ya. Nereden bilelim kardeşim? Gidin arayın bulun, Allah Allah. Hank çok kaba davranıyorsun. Adam bizi geri çevirmiyor, görmüyor musun? Ben biliyorum zibidi beyefendi. 2 kilometre şehrin dışında açık bir arazi var. Orada rahat rahat söyleyebilirsiniz.
Neyse, sizin sohbetinize doyum olmaz. Pek tatlıymışsınız. Profesör çağırıyor. Acil gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Pardon ya. Şurada son kez şarkımı söylesem.
Ay bu adam da ne şarkı meraklısıymış ha. Yalnız benim oyunum yarım kalmıştı. Kusura bakmayın. Tam Ginger'ı yeniyordum ki sesinizi duydum. Hadi bay bay. Tom, hazır parka kadar gelmişken biraz eğlenelim mi, ne dersin? Hiç canım istemiyor Angela. Adamı çok mu tersledik, içime dert oldu şimdi, görüyor musun? Karnım da acıktı. Ben de eve gidiyorum. Hadi bay bay. Aa, bu canım park şimdi boşuna mı kurulmuş canım? En iyisi şu trambolinde biraz zıplayayım. Bu adam gene şarkı söylemeye başladı. Hani dışarılarda söyleyecekti. Tom!